Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny 1.4 güncellemelerinden bir tanesini oynuyoruz. Granny 1.0'dan sonra ilk Granny 1.4 güncellemesini sizlerle beraber oynayacağız. Oyunumuza giriş yapmadan önce sizler biliyorum bana çok destek veriyorsunuz, videolarımı izliyorsunuz ama YouTube diyor ki eğer senin izleyicilerin videolarını sonuna kadar atlamadan izlerse ben de seni daha çok önereceğim. O yüzden daha çok insana ulaşmamız için video sonuna kadar izlerseniz çok güzel olur benim için. Hepinizin desteği için şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuza giriş yapalım. 1.4 güncellemesini yani 1.4 sürümünü inceleyeceğiz. Başlayalım. Devam ke pompa ke. Day 1 arkadaşlar, duygulanan çıksın, kasıyor. <laughs> Korku 0, heyecan %100, aksiyona devam ke. Biliyorsunuz ben kolay kolay korkmuyorum. Bu sürümden de kolay kolay korkacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Oyuna bak, grafikleri bu şekilde biraz geliştirmişler arkadaşlar. Biraz daha canlanmış oyun. Ama yine de aynı. Ben sadece oyunda şu an neyi merak ediyorum? Araba gelmiş mi? Ana burası açılmış arkadaşlar. Bakın 1.4'te burası açılmış. Slendrina'nın annesinin duvarı yok. Burada buraya kadar okey, güzel. Buradan bir aşağı inelim. Aşağı taraf açık mı? Orayı da çok merak ediyorum. Vay, Teddy eklenmiş oyuna sonradan güncellemeyle beraber. Buraları hatırlayan var mı? Hatırlayanlar buraya kadar izlediyse bir like atarsa sevinirim. Vay, Teddy varmış, silah anahtarı varmış. Sevkiyimiz burada. Oğlum eski oyun biraz daha hoş gözüküyor sanki, ne bileyim. Ana gizli geçidi de yapmışlar. Çok güzel. Sadece Granny gelirken ses gelmiyor. Biraz alışkın değilim şu an. Bakın buraya da yeni bir bölge eklenmiş 1.4'te. Ana çok güzel olmuş. Güzel güzel. Burada ne var? Oo, Weapon Key'i bulduk. Bir dakika. İlk başta Weapon Key'i almak istiyorum. İlk başta bir Weapon Key'i alalım. Nenemize bir headshot yapalım. Şurada tornavida yeri falan da var. 1.0'da var mıydı hatırlamıyorum ama. Yoktu sanki. 1.0'da çoğu şey yoktu. Ana nene bu arada çok hızlı geliyor. Alamadım onu. Ana buradan kaçamıyor. Bir dakika nene, bir dakika. Oradan giremedim. Aklımı aldı nene. Bir şey olmaz. İkinci gün bir kere yakalansak da normaldir. <laughs> Şimdi ama neneye intikamımı alacağım. Ona çok şey yapacağım arkadaşlar. Beni yakalamakla dünyanın en büyük hatasını yaptı. Kıyıcı Özgür sahnede şimdi. Görüşeceğiz nene şimdi. Bakın ikinci günden herkese selam derken arkadaşlar yine kapı kilitli. Şunu şöyle atalım, ses yapalım. Kapı kilitli, kapı açılmıyor. Şöyle nenemiz geldi, kapıyı açacak. Ha gayret, açtın çok şükür neneciğim. Allah razı olsun senden. Senin sayende kaçabiliyoruz şu an. Sen olmasan herhalde kaçamayacaktım buradan. Şimdi silahımı alayım. Ses yapayım, o buraya gelsin. Benim silahım nerede? Silahımı bulmam lazım. Ana aşağıya kadar düşmüş arkadaşlar silahım. Silahımı alayım. Buradan mermimi alayım. Nene şimdi gelebilir. Acaba burada neneye mermi işler mi? Hadi neneler bekler dedeler. Çılgın neneler bekler dedeler. Sü! Ana 1.4'te işliyormuş. Güzel. Tam ağzının ortasına vurdum arkadaşlar. Güzel güzel. 2 dakika uyuyormuş. 10 numara nene vurduk. Şimdi şu malzemeleri rahat bir şekilde düşürebiliriz derken zor. <laughs> Tornavidayı düşürelim. Tornavidamızı düşürdük. Benim merak ettiklerimden bir tanesi de arabayı merak ediyorum. Arabayı merak etmiyor değilim. İlk önce şuraya bakalım.
Şurada malzeme var mı? Buralara bir şey yerleştirmişler mi? Burada bir şey yok. Şimdi araba tarafına gideceğiz arkadaşlar. Bakalım araba nasıl olmuş. Buradan atladım. Araba tarafı da açılmış. 1.0'da yoktu. Yeni güncelleme ile beraber bu da gelmiş araba. Tabii ben o zamanlar bunu oynuyordum ama maalesef videosunu çekemiyordum o zamanlar. O zamanlar YouTube'la uğraşıyordum ama video çekmiyordum. Arabamız bu şekilde, Granny'nin arabası. <laughs> Birazdan onu alıp kaçacağız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da tam hatırlamıyorum. Deneyeceğiz şimdi. Şu malzemelerimizi bir halledelim. Hep aklımda bu yeni kanalizasyon var ya, o aklıma geliyor tornavidayı alınca oraya inesim geliyor. Burayı bir açalım. Şunu da bir açalım. Şurada ne varmış? Var. Car key var. Ana o zaman arabayı çalıştırabiliyoruz malzemeleri bulursak. Bir deneyelim ya, ne olacak? Playhouse'u da gördüm arabanın içinde. Şurada bir şey varmış. Şuraya da bir bakalım. Şu an üstünde var mı bir şey? Şu an üstünde bir şey yok. Car key'den bakalım bağışta ne verecek bize. O zaman arabayı çalıştırabiliyoruz 1.4'te. Şunu aç. Ana. Anahtar uçtu nereye? Burada, tamam. Kuyunun kolunu da aldım arkadaşlar. O zaman bir gidelim. Kuyudan ne çıkaracağız? Bir de buradan gidelim. 1.0'da biliyorsun dışarıya da çıkamıyorduk ama 1.4'te getirmişler dışarı çıkmayı. Bir hemen ona da bakalım. Bir tane Jogwell burada arkadaşlar. Şunu kuyuya takalım. Oğlum çok değişik ya oyunun kalitesine. Oğlum nasıl hızlı dönüyor? <laughs> 1.8'de bu kadar değil. Bu çok hızlı dönüyor. Ana çekiş verdi bize. Oo güzel, biz gizli geçite gideceğiz ya. Oraya içinde bir çekiş verdi arkadaşlar. Silahın bir parçası da burada. Çekicimi aldım, ses yapayım. Nene buraya gelsin, ben pencereden gideceğim bu sefer. Pencereden atladım. Acaba yukarısı açık mı? Yukarısını merak ettim şimdi. Şuraya bakmadım, şuraya da bakayım bir. Burada bir şey yok. Bu arada gelmesini istediğiniz Granny serisi videoları varsa onu da çekebilirim. Ana burası da var arkadaşlar. Buraya da gidelim. Granny'de bir challenge başlatmışız. İstediğiniz, söylediğiniz her şeyle kaçmaya çalışacağız. Extreme ve Nightmare modunu bekliyorsunuz. Çok yakın bir zamanda gelecek, bilginiz olsun. Onu da halledeceğiz. Bir tane Jogwell'imiz de burada. Onun için de makas lazım bize. Hemen şunu şuraya bırakalım. Şurada malzememiz var mı? Hemen kontrol edelim. Ve makasımızı da bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle nene geliyor. Kendisi bizi gördü. Şunu keselim. Şuradan Jogwell'imizi alalım. Bunu da aşağı atalım. Beni gördü mü? Beni görmüş. Bu böyle hızlı geldiğine göre beni görmüş. Çok hızlısın ben ana. Vallahi çok hızlı geliyorsun. Bir benim peşimi bırak ya. Oradan çekicimi alsaydım keşke. Belki diğer gizli geçitte de çekici olabilir. Şöyle gidelim. Kapan var burada, buna değmeden. Bir neneyi bayıltalım arkadaşlar tekrardan. Yoksa bize rahat vermeyecek. Nene neredesin nene, gel. Nene korku sıfır. Gel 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 gel. Nene. Tam yakalandım, sana suyu vurdum. Nenemiz 2 dakika uyudu, bunu açalım.
Burası açıldı. Nene hakkı rahmetine kavuştu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yukarıdan çekicimi alacağım. Ne olur ne olmaz. Nene bir çıkar mısın? Gözünü seveyim. Yolu aç ya. Yolu aç ya. Ya o kadar büyüksün var ya, yol açılmıyor senin yüzünden. Bir çık. Bu yol açılmaz. <laughs> Yol ölülerle kapatıldı arkadaşlar. Biz aşağı inelim. Playhouse anahtarımızı alalım. Arabayla kaçabileceğiz herhalde. Öyle düşünüyorum. Bunu açtım. Burada Playhouse anahtarım var. Bunu aldık. Şimdi bir kulübenin kapısını açalım. Buradan yukarıya geldim. Bu aşağıdan gitmeyeceğim bir daha. Çok yavaş gidiyor. Çok yavaş hareket ediyor var ya, gidene kadar ömrüm geçti ya. Şuradan yukarı gidelim. Diğer Jockwell anahtarımız, yani Jockwell tornavida mı anahtar mı neydi o, bir şey vardı, yuvarlak bir şey, onu almamız lazım. Şunu alalım. Onu da takalım bakalım kulübede bize ne verecek. Bu arada 1.8 daha güzel, böyle daha canlı grafikleri 10 numara. İleride var ya Granny tamamen gerçekçi olacak gibime geliyor. Master Key verdi. Master Key işimize yarayabilir mi? Yarayabilir. Çünkü arabayla kaçamazsak <laughs> kapıdan kaçacağız muhtemelen. Şimdi bakmadığımız neresi kaldı? Gizli geçite bakalım. Şu şurada kalsın. Şunu şuraya bırakalım. Çekicimiz yukarıda değil mi? Çekicimizi de almamız lazım. Makasa çekici önce bir aşağı atalım. Bakın makasım burada. Şunu aldım. Ama Car Key var. Car Key olduğuna göre niye arabayla kaçamıyoruz? Acaba bir sonraki güncellemede mi oradan kaçabileceğiz? Şunu attım aşağıya. Çekici de alayım. Örümcek halen açılı değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapısı halen kapalı. Nene uyanmış bu arada. Verar gidiyor. Tamam, şu aşağı düştü. O buraya gelsin. İki yerden de ses yaptım. Şu an kafası karıştı. Şurası açılıyor mu? Çok güzel be. Çok güzel. Efsane. Şundan şuraya açalım. Sonra gizli geçite gideceğim. Şu makasla şunu keselim. Elektriğimizi kestik. Nene geliyor mu? Nene ortalıkta yok şu an. Şurayı da bir keselim. Burası iyi oldu. Bir buradan girelim arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler varsa çok teşekkür ediyorum hepinize. Beğeni atıp yorum atıp abone oluyorsunuz. Allah razı olsun hepinizde. Her gün YouTube'da canlı yayınımız var. Aramıza katılmayı unutmayınız. Bakın gördüğünüz gibi burası halen açık değilmiş arkadaşlar. Burayı açamıyormuşuz. Sadece kapı bırakmışlar. Yapacak bir şey yok. Biz direkt kaçış gerçekleştireceğiz. Arabayla da gidemiyoruz. Demek ki arabayı getirmişler ama arabayla kaçışı halen getirmemişler. Burada ne eksik bize? Master Key lazım. Master Key, şu padlock kodu lazım. Kod nerede? Kodu bulmamız lazım. Kod getirmişler. Ana. Kodu bulmam lazım. Kod niye hiç önüme düşmedi? Şunu bırakalım. Yukarıda falan olabilir kodu ya. Muhtemelen şuradan bakalım. Banyoya hiç bakmadık çünkü. Karpuzu buldum bu arada. Bir karpuzu keselim. Karpuzda ne çıkacak? Burada da kodumu buldum arkadaşlar. Kodumuz buradaymış. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu atalım ama keşke karpuzu alabilseydim ya. Nene bir git nene ya. Karpuzu alamadım ya. Buradan gidin bari buradan karpuzu alayım.
Peşime vermiş bir türlü peşimi de bırakmıyor nene. Bana aşık olmuş nedir anlamadım. Hakikaten valla neneden korkuyorum ha. Yaşı başı büyüktür ama artık bize aşık mı oldu? Ne oldu? Where falan da diyor. Şurayı açtık güzel. Tamam. Şundan kaçabiliyor muyuz? Padlock key isteyecek değil mi? Tamam şunu da alalım. Ay vurdu bir tane bana. Güzel tokadı yedik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Güzel tokadı yedi. Orada çok oyalandım fark ettim. Üçüncü gün sağlık olsun bir şey olmaz. Şimdi nereden intikamımızı alırız. İntikam sıcak değil soğuk yenir. Yani bir türlü karpuzu bırakmadı kesek ya. Benim düşün benim canım çekseydi yani bırakmayacaktı bir tane bir parça karpuz yak nene. Şunu keserim nene şimdi sana göstereceğim. Şuradan da bir anahtar çıkacak %100. Şunu da kestik mi 10 numara. Şunu da kestim. Ne çıktı buradan? Padlock key'imiz çıktı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bununla beraber kaçış gerçekleştireceğiz biliyorsunuz. Nene orada oyalanırken biz buradan kaçacağız. Şuraya açtık, hayırlı uğurlu olsun. Master Key nerede yalnız? Master Key yok ortalıkta. Master Key buradan nene geldi mi? Ve Granny 1.4 güncellemesinde bu şekilde bitirmiş olduk. Eski olabilir ama zevkliydi. Gördüğünüz gibi bu Granny beni pek korkutmadı. Kendisi çakal bazen ara sıra geldi. Sonunda bir tedirginlik yaşadık ama yine de sağlık olsun tam zamanda bu şekilde. Bismillah ödemeyi kopardı. Allah seni kahretmesin Granny. Giderek yine sonunda bize şekil yaptı. Ben nasıl unutuyorum Granny'nin hep sonunda bu şekilde çıkıyordu ya. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Granny'de gelmesini istediğiniz serileri yorum olarak atarsanız oynamaya çalışacağım. Diğer söylediğiniz farklı oyunları oynuyorum şu an. Yavaş yavaş gelecek sıra sıra paylaşacağım. Hepinizden Allah razı olsun destek verdiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.